Merhaba Aktüel AI takipçileri. Bugün BİM Market'inin 4 Şubat 2025 tarihli aktüel ürünlerine göz atıyoruz. Çikolatadan temizlik ürünlerine, kişisel bakım ürünlerinden giyim ürünlerine kadar birçok farklı kategoride harika fırsatlar sizleri bekliyor. Hemen videomuza geçelim ve bu hafta BİM'de hangi indirimler varmış birlikte görelim. Antebella Antep fıstığı ezmesi 200 gram, 299 lira. Vivani kadayıflı Antep fıstıklı krema dolgulu sütlü çikolata 150 gram 189 lira. Miskos vanilya aromalı gofret 800 gram, 69 lira. Ülker çilek aromalı marshmallowlu çokomel 180 gram 45 lira. Tindi Candi markasının meyve aromalı şekeri 700 gram olarak 59 lira. Bebeto karışık meyve aromalı yumuşak şeker 400 gram 65 lira. Vivident Extra nane aromalı sakız 26 gram 29 lira. Josby markasına ait Barbie Hot Wheels çikolatalı draje 15 gram 34 lira 50 kuruştur. Josby Fun sürpriz yumurta 4x20 gramlık ürünün fiyatı 59 lira. Korku Banada kakaolu fındık kreması 920 gram 169 lira. Kinder Pingui sütlü çikolata kaplı kek 4x30 gram 58 lira. Milka bisküvi parçacıklı çikolata 300 gram 89 lira. Tadelle King size fındık parçacıklı çikolata bar 52 gram 34 lira 50 kuruş. Karina markasına ait sütlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira. Karina markalı üzümlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira 50 kuruş. Eti Popkek limon kremalı kek 180 gram 34 lira. Eti çifte kavrulmuş petibör 400 gram 39 lira. Ülker Finger bisküvi 750 gram 69 lira. Çizi markalı haşhaşlı ve baharatlı kraker 4x70 gram 32 lira. Ülker muz kremalı bisküvi 8 x 61 gram 47 lira 50 kuruş. Eti kurabiye yer fıstıklı kakaolu tam buğday unlu kurabiye 150 gram 29 lira. Eti burçak limon kremalı yulaflı bisküvi 400 gram 48 lira. Eti Cirax baharatlı çubuk kraker 175 gram 21 lira 50 kuruş. Centro marka süt ve kakao kremalı fındıklı gofret 12 x 20 gram 49 lira. Burçak fındık ezmeli kremalı bisküvi 158 gram 29 lira. Ülker muz kremalı kek 235 gram 42 lira 50 kuruş. Afer Master fındık kremalı gofret 4 x 40 gram 32 lira 50 kuruş. Şeker marka yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 lira. Kanlar tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gram 239 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram 259 lira. Aknaz lor peyniri 1000 gram 49 lira 50 kuruş. Otat tereyağı 1000 gram 319 lira. Altın Kılıç markasına ait çilekli kefir 1 litre 49 lira 50 kuruştur. Otat markasının sade ve çilekli içilebilir yoğurdu 250 ml olarak 19 lira 75 kuruştur. Dost tam yağlı süt 1 litre 29 lira 50 kuruş. Sekiyaban Mersinli kuark 140 gram 26 lira.
İçim ayran 200 ml 7 lira. Sek markasının Dubai çikolatalı pastörize süt 200 ml fiyatı 19 lira. Fast marka tırtıklı patates 1000 gram 79 lira 50 kuruş. Şenpiliç piliç kalçalı but 1 kilogramı 54 lira 90 kuruş. Keskinoğlu Mexico Hot tavuk parçaları 500 gram 85 lira. Süper Fresh patates kroket 450 gram 45 lira. Alicia sufle 180 gram 2 x 90 64 lira 50 kuruş. Süper Fresh mantı 1 kilogram 109 lira. Efsane Osmancık pirinç 5 kilogram 228 lira 50 kuruş. Sultan et dana kanda sucuk 500 gram 189 lira. Namet soslu dana döner 300 gram 115 lira. Aytaç tavuk tantuni dürüm 165 gram 39 lira. Banvit piliç kokteyl sosis 1000 gram 85 lira. Er piliç piliç parmak köfte 500 gram 67 lira 50 kuruştur. Ivory marka ıslak havlu 3x20 adet fiyatı 25 lira. Quen markalı desenli peçete 20'li 16 lira 50 kuruş. Bebek bezi ultra fırsat paketinin fiyatı 319 lira. Orkid günlük hijyenik ped 79 lira 50 kuruş. Orkid hijyenik ped ekstra cesaret paketinin fiyatı 175 lira. Lit marka 15 mililitrelik yoğun bakım özellikli dudak balmı 45 liradır. Hangi el kremi 50 ml 39 lira 50 kuruştur. Kosmeç kağıt yüz bakım maskesi 24 lira 50 kuruş. Törpü seti 25 lira. Sedefli göz toka 119 lira. Markasız mum 100 gram için 74 lira 50 kuruştur. Ambu çubuklu oda kokusu 100 ml 109 lira. Hangere 95 markalı parfüm kadın erkek 100 ml 125 lira. Roxane tasarım şişe gül 25 ml lale 30 ml parfüm 85 lira. Markası belirtilmemiş makyaj fırça seti 165 lira. Markasız makyaj süngeri seti 75 lira. Pudra fondöten puf süngeri seti 59 lira. Jelli göz bandı 85 lira. Eyeliner 109 lira. Dudak dolgunlaştırıcı lip gloss 199 lira. Göz kalemi 49 lira. Bato üçlü kadın beyaz siyah ten renk small large extra large 159 lira. Erkek atlet 125 lira. Boxer erkek lacivert siyah renk medium large extra large 119 lira. Elestan ip askılı ayarlı atlet kadın 125 lira. Antonio kalın termal külotlu çorap 225 lira. Casilli soket kont detaylı peluş çorap 99 lira. Casilli soket peluş çorap 119 lira. Antonio marka slip kadın 59 lira 50 kuruş. Ezgim simli soket çorap kadın 25 lira. Bolero marka çocuk soket çorap çeşitleri 12 lira 50 kuruş. Gloss markasına ait pamuklu desenli soket çorap kadın 49 lira 50 kuruş.
Ek markasına ait dekoratif ahşap fotoğraf çerçevesinin fiyatı 249 lira. 6 ledli makyaj aynası 999 lira. Antebella Antep fıstığı ezmesi 200 gram, 299 lira. Vivani kadayıflı Antep fıstıklı krema dolgulu sütlü çikolata 150 gram 189 lira. Miskos vanilya aromalı gofret 800 gram, 69 lira. Ülker çilek aromalı marshmallowlu çokomel 180 gram 45 lira. Tindi Candy markalı meyve aromalı şekerin 700 gramı 59 lira. Bebeto karışık meyve aromalı yumuşak şeker 400 gram, 65 lira. Vivident Extra nane aromalı sakız 26 gram, 29 lira. Josby Barbie Hot Wheels çikolatalı draje 15 gram 34 lira 50 kuruş. Josby Fun sürpriz yumurta 4x20 gram fiyatı 59 lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması 920 gram 169 lira. Kinder Pingui sütlü çikolata kaplı kek 120 gram 58 lira. Milka bisküvi parçacıklı çikolata 300 gram 89 lira. Tadelle King size fındık parçacıklı çikolata bar 52 gram 34 lira 50 kuruş. Karina markasının sütlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira. Karina markalı üzümlü fındıklı Almanya çikolatası 100 gram 39 lira 50 kuruş. Eti Poptek limon kremalı kek 180 gram 34 lira. Eti çifte kavrulmuş petibör 400 gram 39 lira. Ülker Finger bisküvi 750 gram 69 lira. Çizi markasına ait haşhaşlı ve baharatlı kraker 4x70 gram 32 lira. Ülker muz kremalı bisküvi 8x61 gram 47 lira 50 kuruş. Eti kurabiye yer fıstıklı kakaolu tam buğday unlu kurabiye 150 gram 29 lira. Eti burçak limon kremalı yulaflı bisküvi 400 gram 48 lira. Eti Crax baharatlı çubuk kraker 175 gram 21 lira 50 kuruş. Centro marka süt ve kakao kremalı fındıklı gofret 12 x 20 gram 49 lira. Burçak fındık ezmeli kremalı bisküvi 158 gram 29 lira. Ülker muz kremalı kek 235 gram 42 lira 50 kuruş. Afer Master fındık kremalı gofret 4x40 gram 32 lira 50 kuruş. Eker marka yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 lira. Bu harika indirimleri kaçırmayın. Videoyu beğenip, abone olarak ve bildirimleri açarak her zaman güncel kalın. Yorumlarda en çok ilginizi çeken indirimi paylaşmayı unutmayın. Kanlar tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gram 239 lira. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1500 gram 259 lira. Aknaz lor peyniri 1000 gram 49 lira 50 kuruş. Otat tereyağı 1000 gram 319 lira. Altın Kılıç çilekli kefir 1 litre 49 lira 50 kuruş. Otat markasına ait sade ve çilekli içilebilir yoğurt 250 ml 19 lira 75 kuruş. Dost marka tam yağlı süt 1 litre 29 lira 50 kuruş. Sek markasının yaban Mersinli kuark ürünü 140 gram için 26 lira.
İçim ayran 200 ml 7 lira. Sek markasının Dubai çikolatalı pastörize süt 200 ml fiyatı 19 lira. Fast marka tırtıklı patates 1000 gram 79 lira 50 kuruş. Şenpiliç piliç kalçalı but 1 kilogramı 54 lira 90 kuruş. Keskinoğlu Mexico Hot tavuk parçaları 500 gram 85 lira. Superfresh patates kroket 450 gram 45 lira. Alicia sufle 180 gram 2 x 90 64 lira 50 kuruş. Superfresh mantı 1 kilogram 109 lira. Efsane Osmancık pirinç 5 kilogram 228 lira 50 kuruş. Sultan et dana kangal sucuk 500 gram 189 lira. Namet soslu dana döner 300 gram 115 lira. Aytaç tavuk tantuni dürüm 165 gram 39 lira. Banvit piliç kokteyl sosis 1000 gram 85 lira. Er piliç piliç parmak köfte 500 gram 67 lira 50 kuruştur. Ivory ıslak havlu 3x20 adet 25 lira. Koyen desenli peçete 20 16 lira 50 kuruş. Bebek bezi ultra fırsat paketi 319 lira. Orkid günlük hijyenik ped 79 lira 50 kuruş. Orkid hijyenik ped ekstra cesaret paketinin fiyatı 175 lira. Lips marka lip balm 15 ml yoğun bakım 45 lira. Hangi el kremi 50 ml 39 lira 50 kuruş. Kosmeç kağıt yüz bakım maskesi 24 lira 50 kuruş. Markası belirtilmeyen törpü seti 25 lira. Sedefli göz toka 119 lira. 100 gram mum 74 lira 50 kuruş. Ambu çubuklu oda kokusu 100 ml 109 lira. Hangi veya R95 markasının parfüm kadın veya erkek 100 mililitresi 125 lira. Roxane tasarım şişe gül 25 ml, lale 30 ml parfüm 85 lira. Markası belirtilmemiş makyaj fırça seti 165 liradır. Markasız makyaj süngeri seti 75 lira. Pudra fondöten puf süngeri seti 59 lira. Jelli göz bandı 85 lira. Eyeliner 199 lira. Dudak dolgunlaştırıcı lip gloss 199 lira. Göz kalemi 49 lira. Bato üçlü kadın beyaz siyah ten rengi 159 lira. Atlet erkek 125 lira. Boxer erkek lacivert siyah renk MLX'le 119 lira. Elestan ip askılı ayarlı atlet kadın 125 lira. Antonio kalın termal külotlu çorap 225 lira. Casilli soket konç detaylı peluş çorap 99 lira. Casilli soket peluş çorabın fiyatı 119 lira. Antonio marka slip kadın 59 lira 50 kuruş. Ezgin markasına ait simli soket çorap kadın 25 lira. Bolero marka çocuk soket çorap çeşitlerinin fiyatı 12 lira 50 kuruştur. Gloss markasına ait pamuklu desenli soket çorap kadın 49 lira 50 kuruş. Ek markasına ait dekoratif ahşap fotoğraf çerçevesinin fiyatı 249 lira. 6 ledli makyaj aynası 999 lira.